Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu. Bugünkü videomuz Midas sponsorluğunda gerçekleşiyor. Siz de Midas'a üye olmak isterseniz, katılmak isterseniz aşağıda açıklamalardaki linki tıklayarak Midas uygulamasını indirebilirsiniz. Midas uygulamasını indirdikten sonra da e, Midas'ta kolaylıkla hesap açabilirsiniz ve işlem yapmaya başlayabilirsiniz. Şimdi bugünkü videomuzda Amerikan yatırımından şöyle bir bahsetmek istiyorum. Size hem de biraz yatırımcılıkla ilgili temel bilgileri vermek istiyorum. Yatırımcılıkta iki yöntem var. Birincisi pasif yatırımcılık, öbürküsü aktif yatırımcılık. Pasif yatırımcılık dediğimiz zaman bir endeks fonunu belirliyorsunuz kafanızda, işte ben diyorsunuz şu endeks fonunu alayım yahut endeks fonlarından bir sepet oluşturuyorsunuz ve bunlara yatırım yapıyorsunuz. Elinize para geçtikçe bunlara yatırım yapıyorsunuz. İdealinde siz diyelim ki bir işten zaten para kazanıyorsunuz. Ya belki ücretlisiniz, belki işte ne bileyim muayenehaneniz var, bir işletmeniz var, bir paralar geliyor size. Her ay o paralardan e, yatırım yapıyorsunuz. Hep alıyorsunuz yani. Burada satmak diye bir şey yok. Hep alıyorsunuz. Ne zaman satacaksınız? Emekli olduğunuz zaman satmaya başlayabilirsiniz. Emekliliğinizde e, Charles Schwab'ın araştırmalarına göre yüzde üçünü harcayabilirsiniz. E, yaptığınız e, o anki hisse senedi portföyünün, e, yatırım portföyünüzün her sene yüzde üçünü harcayabilirsiniz. O zaman bu size ömür boyu yetecektir deniyor. E, bazıları diyor ki ya üç çok e, muhafazakar oluyor, dört e, daha iyi. E, altı diyenine de ben rastladım. O diyor ki adam zaten çok fazla ömrün yok, işte o altı da harcayabilirsin falan. Bunları bir kenara bırakalım. üç müdür, dört müdür, beş müdür, altıdır? Bunlar önemli değil. O emekliliğinizde düşünmeniz gereken bir şey. Geçen gün işte ben bu yabancı yayınlardan bir tanesinde gördüm. Özellikle bu emeklilik konudaki şeylerde okuyorum. Adam yüz iki yaşında. Ve yüz iki yaşında hala da hisse senedi portföyü var. S and P beş yüz yatırımı var. E, bono yatırımı da var adam. yüz iki yaşında bu adam bakın. E, hayat dolu, çıktı, konuştu, böyle cep telefonuna kaydetmişler. Adam böyle inanılmaz akıcı bir şekilde İngilizce konuşuyor, sağlıklı, yürüyor. Her gün sporunu yapıyor, kendi yemeğini kendisi yapabiliyor. Birçok dostlarıyla birlikte bir ortamda yaşıyor, küçük gezilere falan katılıyor falan ve adamın hisse senedi portföyü var. Siz, siz de hayatınıza böyle bir yön verebilirsiniz. Yani sürekli olarak alıyorsunuz. Buna da dollar cost averaging deniyor. Yani e, çıktığı zaman da alıyorsunuz, düştüğü zaman da alıyorsunuz. Çok düştü, çok para kaybedildi. E, tamam, siz düşükken de aldınız. Nasıl olsa günün birinde çıkacak. Çıktığı zaman o düşüklerden çok kazanıyorsunuz. Daha önceden aldıklarınızdan daha az kazanıyorsunuz. Yani neticede enflasyonun üzerinde, yani Amerikan'daki, Amerika'daki e, dolar enflasyonu üzerinde e, hatırı sayılır bir miktarda üzerinde bir servet sahibi oluyorsunuz. Bu şekilde yaptığınız zaman hiçbir sıkıntı yok.
Yani hayatınızı bu şekilde devam ettirebilirsiniz. Bir şey öğrenmenize de gerek yok fazladan. Uzmanları, beni, başkasını takibe de gerek yok. Bu iş bu kadar. Sadece baştan bir e, sepet belirleyeceksiniz. Ondan sonra burada belki e, her sene sonunda ya işte şunun oranı çok artmış, bunu biraz azaltayım, öbür tarafa ekleyeyim falan diyebilirsiniz. Buna da rebalancing, yeniden dengeleme denir. İkinci yöntem aktif yön, e, yönetimdir. Aktif yönetimde de işte hisse seçersiniz e, ve e, o hisselere yatırım yaparsınız. Tabii hisse seçerken de şöyle olabilir. Ben bu hisseleri beğeniyorum, düştükçe de alırım mesela. Warren Buffett'ın yöntemi budur. Adamın zaten bir sigorta şirketi var. Sürekli oradan parası geliyor. Paralar e, bir kenarda tutuyor. Çok düştüğü zaman borsalar, bu işte üç senede mi olur, beş senede mi olur, artık ne zaman olursa mesela düzeltme dediğimiz şeyler on sekiz ayda bir, senede bir falan olabiliyor. Ama çok büyük çöküşler belki on senede, on beş senede bir geliyor. Adam o zamanlarda parası oluyor, giriyor, alıyor. Bu çok kolay yapılabilecek bir şey değil. Zaten soranlara da kendisi diyor ki ya kardeşim bir tane endeks fonu beğen, al işte hep onu al yani devam et, başın e, ağrımasın diyor. Böyle olabilir. Yani siz hisse seçebilirsiniz. O hisselere sürekli yatırım yapabilirsiniz. Hisse seçebilirsiniz. Onları al sat yapabilirsiniz. Yahut endeks fonlarını seçersiniz. Onları al sat yapabilirsiniz. Benim önerdiğim yöntem kendinizi hangisinde rahat hissediyorsanız onu yapmanız. Yani ben rahat hissetmiyorum. O zaman dollar cost averaging, yani sürekli alacaksınız. Emekli oluncaya kadar hiç başka bir şeye de bakmayacaksınız. Yok ben biraz daha risk alabilirim falan diyorsanız o zaman bak sakin olacaksın. O zaman sakin olacaksın. O zaman diyeceğiz ki biz büyük trendleri biz yakalamaya çalışıyoruz. Arada yüzde on, on beş düşmüş, yirmi düşmüş, bunlara bakmıyoruz. Biz büyük uzun trendlere bakmak istiyoruz. Uzun trendlerde tepe olduğu zaman satacağız yahut başka şeylere geçeceğiz. Ondan sonra diplerden tekrardan dolduracağız. Ama arada yüzde beş oynadı, on oynadı, bilmem ne oldu. Bunlardan stres yapacaksanız size göre değil. Bak dollar cost averaging o zaman. Peki bu kadar da konuştuk. O zaman peki hangi bu şeylere, E T F'lere, e, endeks fonlarına yatırım yapmak lazım? Şimdi E T F D B, E T F D B nokta com diye bir site var. Çok güzel. Buraya gelin. Buradan inceleyin. Mesela large cap diyoruz biz. Large cap, büyük, e, large capitalization, büyük şirketler dediğimiz zaman bakın burada, e, bir kere önce total assets diye bakalım. Yani en fazla, e, en büyükleri. En büyük V O O. Bu S and P beş yüze yatırım yapıyor. Şöyle evet. V O O Vanguard S and P beş yüze yatırım yapıyor. İşte yılbaşından bu yana getirisi de S and P'nin kötü olduğu için eksi on iki.
S and P beş yüz Amerika'nın en büyük beş yüz şirketinden e, oluşan bir endeks. S P Y dünyadaki ilk e, E T F, yani Exchange Traded Fund, dünyadaki ilki, e, o, o da yani hemen hemen aynı şey. Bakın bunların ikisinin arasında biraz daha V O O e, düşük komisyonu o, var ama burada çok az bir fark olmuş. Burada bakın daily volume diyor. Daily volume dediği zaman yani S P Y alsatçılar için daha uygun ama öbürküsü de zaten çok likit, yani bir şey fark etmiyor. E, aşağıya geliyorsunuz, I V V, e, o da o da aynı şey aslında, o da benzer büyüklükte, o da eksi on iki getirmiş. O, o da işte neredeyse Vanguard kadar şey yapıyor. Şimdi bundan sonra şu V T I önemli. Vanguard Total Stock Market E T F. Ve bu da eksi on iki buçuktaymış şu anda. Peki. Şimdi bu, bu ne demek? Bir kere bundan bahsedelim. Bu e, biz burada large cap'ten bahsediyorum ya ben. Yani bazen de small cap denilen, yani küçük e, şirketler daha iyi performans gösterebiliyor. İşte bir de mid cap denilen orta büyüklükte şirketler var. V T I dediğiniz zaman bunların hepsinden oluşan bir endekse yatırım yapıyor. Yani bunun içinde small cap'i de var, large cap'i de var, mid cap'i de var. Her türlüsü var. Ee, onu da burada söyleyeyim. Yani bazıları diyorlar ki large cap'e yatırım yapma, sadece buna yatırım yap. Tamam, okey. O da e, tercih edenler böyle yapıyor. Ben large cap'çiyim ama siz daha farklı düşünebilirsiniz. Şimdi ondan sonra sırada Q Q Q var. Q Q Q Nasdaq. Biz S and P beş yüze değil de teknolojiye yatırım yapalım desek Nasdaq'a yatırım yapmalıyız. Ancak S and P beş yüzün içinde de teknoloji yok değil. Onun içinde de var. Ee, mesela şöyle buradan göstereyim, hatta kendimi de kapatayım şurada. Şimdi bu gördüğünüz Dow Jones. Bakın Dow Jones'un içerisinde Apple, Nvidia, işte Microsoft, Amazon bu kadar büyük yer tutuyorlar. Şimdi S and P beş yüze baktığımızda S and P beş yüzün içerisinde bakın Microsoft, Google, Meta, Netflix, Apple, Nvidia falan var. Bunlar bir yıllık performanslar. <coughs> Nasdaq'a baktığımızda Nasdaq Composite var, yüz var. Biz yüze bakıyoruz. Bakın burada işte Apple'lar, Amazon'lar, Microsoft falan çoğunlukla bunlardan oluşuyor. Yani bir e, diğerlerinin içinde var ama bunlarda çoğunlukla e, daha ziyade şeyler var. İşte mesela son bir yılda Netflix yüzde seksen sekiz getirmiş, Palantir yüzde elli üç, üç yüz elli üç getirmiş, Tesla altmış dokuz getirmiş ama e, Mesela Nvidia'da para kazandırmış son bir yılda yüzde yirmi altı ama bazıları da mesela son bir yılda para kaybettirmiş. Mesela A M D eksi kırk bir gibi. Yani çok da e, şey değil. Yani demek istediğim S and P beş yüz yatırımı yaptığınız zaman da teknoloji yatırımı yapıyorsunuz. Sadece ağırlığı az oluyor. Ama Nasdaq'a yatırım yapayım diyorsanız S and P beş yüz yerine o zaman Q Q Q'ya yatırım yapacaksınız. Q Q Q. Çok güzel. Bak Q Q Q'da alınabilir. Ondan sonra şöyle de bir şey var. Bakın burada ne görüyorsunuz? Vanguard F T S E Developed Markets E T F. Ee, şu V E A, V E A diye yazılıyor bakın. Şimdi buradaki mantık da şu. Deniyor ki ya evet, e, bir ideal bir portföy dağılımında sadece Amerika olmamalı. İşte biraz Amerika ise işte ne bileyim yüzde elli Amerikan hissesi aldıysanız bir yüzde yirmi de e, geliş, e, gelişmiş ülkeler piyasalarına yatırım yapan fonlardan bir tane alın. Yani işte Avrupa'ya, Japonya'ya, böyle gelişmiş yerlere böyle yatırım yapan e, fonlardan birini alın. Bir biraz mesela yüzde elli Amerika, işte yüzde yirmi e, developed markets, gelişmiş ülkeler şeysi. Böyle bir portföy oluşturun deniyor. O zaman da mesela V E A varmış, çok da güzelmiş. E, bu büyüyen şirketlere yatırım yapıyormuş. Bu, onu geçiyoruz. E, bu mesela bu da e, gelişmek ülkelere yatırım yapan M S C I E A F A e, yatırımı yapan bir fon. E, I E F A diye böyle. E, Vanguard değer hisselerine yatırım yapmış. Onu da geçelim. E, bu biraz daha geniş bir şey. Russell bine, bine yatırım yapıyormuş. Onu da ondan da pek bir şeyimiz yok. Şöyle gözükmedi galiba. Evet, şöyle mi? Evet, şöyle. Evet, gözükmemiş. Peki Vanguard Total International Stock diye bir şey var. Şöyle kendimi kaldırayım da buradan daha iyi gözüksün. Evet, şöyle işte burada e, Total International Stock var. Dividend var. Dividend önermiyoruz çünkü dividend e, hem fazla değil hem de bir sürüsü vergiye gidiyor. Ondan sonra da Emerging Market var. Emerging Market da çok matah bir şey değildir. E, ondan sonra da Information Technology, yani artık böyle e, sektörel olan şeyler var. Aşağıda e, gene dividend var. E, şurada mesela teknoloji ye sadece yatırım yapıyorum diyorsanız X L, e, X L K, X L K var burada. Bu tip şeyler yapmanızı tavsiye etmiyorum. Burada enteresan olan S P L G. S P L G biraz daha düşük e, komis şeyi e, yatırım e, yönetim ücreti olan bir fon ama V E O da gayet alınabilir elbette. Şimdi mesela şu Q Q Q'ya tekrar bakacak olsak, Şu Q Q Q'ya bakacak olsak bakın ne diyor? Nasdaq yüz endeksini takip ediyormuş. Nasdaq yüz endeksini takip eden başka kim var? Başka mesela Q Q Q M var. Q Q Q M e, bu eksi on beş nokta iki iken o eksi on beş nokta bir getirmiş. Çünkü biraz daha düşük e, yönetim ücreti var e, bunun. O zaman, o zaman diyorum ki ben mesela bunun yerine uzun vadeli alınacaksa yani şu tercih edilebilir. Ama bunu da almanın da bir sakıncası yok. Yani arada çok küçük fark, fark var. Diğer şeyleri de merak ediyorsanız yani buradan inceleyebilirsiniz, görebilirsiniz. E T F Database'de bunların hepsi bulunuyor. Yani uzun lafı kısası mesela bir tane Q Q Q aldınız, bir tane de e, gelişmiş ülkeler E T F'i aldınız, kenara koydunuz, bitti. Problemi çözdünüz yani. Ondan sonra hep bunlara yatırım yaptınız. Tamam, pasif investing bu şey olabilir. Ama mesela biz Amerika'yı takip ediyorsak Q Q Q'yu sadece siz e, aldınız. Okey. O zaman mesela şöyle diyeceğiz işte tamam o e, iki bin dokuzdan başlayan veya iki bin yirmiden başlayan, iki bin yirmide Covid'de başlayan o e, yükselen trend iki bin yirmi beş sonunda ya iki bin yirmi altı ortasında bir yerde bitti diyeceğiz. O zaman satacaksınız. Bir, birkaç ay e, sonra e, tekrar alacaksınız. Veya, veya inverse E T F diye bir şey var. Ona geçeceksiniz. Inverse E T F ne demek? E, ondan da bahsedelim. Şöyle gene buraya geliyorum. Bakın burada, e, e, burada endeksler demiş, inverse diyor böyle. Ters. Ters olunca mesela e, ne var? Burada işte S and P'ler var. E, burada Nasdaq da var. Mesela Nasdaq yüzü takip eden ama tersi olan bir şey var burada. ProShares Short, P S Q. Bu Nasdaq'ın tersi. Nasdaq düşerken para kazanıyorsunuz. Nasdaq yüzde on altı mı düştü? yüzde on altı kazanıyorsunuz. İşte şunun gibi oluyor burada. Bunların bazıları da kaldıraçlı. Ben kaldıraçlı şeyleri pek tavsiye etmiyorum size. Mesela şu S Q Q Q üç çarpı kaldıraçlı. Buna yatırım yapsaydınız yılbaşından bu yana yüzde otuz beş kazanmıştınız. Çünkü Nasdaq düştü. Ee, S and P beş yüzün tersi bu S H, S H, S and P beş yüzün tersi, e, birebir yüzde on üç nokta altı kazandırmış. E, Ultra short, yani bu da kaldıraçlı. S and P beş yüzün tersinin üç kaldıraçlısı otuz iki nokta dokuz kaldır, e, kazandırmış. S O X S, bu da Semiconductor endeksinin üç katı kaldıraçlısı ve tersi oluyor. Burada böyle tersler var. Yani terslere yatırım yapılabilir düşerken ama kaldıraçlı olmasını ben tercih etmiyorum. Ekstradan risk alıyorsunuz. Mesela S and P'ye yatırım yapıyorsanız S and P'den S H'e geçebilirsiniz. Buradaki gibi. Ya da Q Q Q'ya yatırım yapıyorsanız P S Q'ya geçebilirsiniz. Buradaki gibi. Bunlar da inverse E T F. Tersine çık-, çalışıyor. Şimdi başka ne yapılabilir? E, kaldıraçlı önermiyoruz dedik. Ama o zaman da insanlar bana diyor, diyorlar ki ya şu, e, geçmişten itibaren bir bakıyor olsaydık biz bu işlere ve biz kaldıraçlı da olsaydık inan çok kazanacaktık hocam. Yani niye kaldıraçlı önermiyorsun? Şimdi şöyle bakalım. Şöyle bir, e, bakalım burada. U S yüz aylık bakalım burada. Şunları da kapatayım. Evet, şimdi aylık bakalım burada. Şimdi diyor ki adam, ya bu hep yukarı gidiyor. Ben mesela şuralarda alsaydım, buralarda alsaydım, buralarda alsaydım ben hep kazanmıştım. Acaba öyle mi? T Q Q. İşte T Q Q'ya baktığımız zaman işte şuralarda aldıysanız iki bin on üçte falan hakikaten çok büyük kârdasınız. Ama, e, iki bin yirmi bir, e, <coughs> ocağındaki seviyededir. Mesela şuralarda almışsanız iki bin yirmi iki Kasım'ında aralığında gene de çok büyük kârdasınız. Yani bu o zaman ne zaman alınır? Bak iki bin yirmi Mart'ında çok ciddi bir düşüş gerçekleşti borsada. Covid zamanında. Ve bu, bu düşüşten sonra da bütün piyasalar yükselmeye başladı. Şu, şudur işte, şu. Düşüşler bitti. Sonra burada bitti bu iş. Ee, yirmi Mart'ta mı on dokuz Mart haftasında. Ondan sonra da büyük bir yükseliş başladı. Şimdi siz bu kadar büyük bir düşüşten sonra, bu kadar büyük bir düşüşten sonra gelseydiniz burada, biz de buradan dipten döndü deseydik, şuralarda falan da alsaydınız işte on üç yetmiş üç, on üç yetmiş üçten alsaydınız, şuradan alsaydınız. Şu an itibarıyla bütün bu düşüşlere falan rağmen yüzde yüz seksen sekiz nokta elli dört kazanmış olacaktınız. T Q Q almış olsaydınız. Benzer şekilde peki buradan alsaydınız, yani işte şuralardan filan Nasdaq yüzü almış olsaydınız yüzde yüz yirmi sekiz olmuş olacaktı. E o zaman gene de T Q Q daha mı iyi gözüküyor?
Evet, T Q Q daha iyi gözüküyor. Demek ki dip, dipten alabiliyorsanız o zaman alacaksınız. Demek ki dip olduğunu nereden bileceksiniz? İşte böyle dedik ya, böyle bir e, satarız, e, büyük, büyük bir e, trend artık tersine döndü deriz, satarız. Biter o trend, düşüşler olur olur. Ondan sonra tekrar işte Fed para vermeye başlar falan. O zaman alırsanız, o zaman e, piyasada dönünceye kadar da tutarsanız çok iyi kazanıyorsunuz. Bak işte burada piyasa şurada dönmüş. Şurada artık döndüğünü kabul edeceksin. Haftalığın altında kalmış, şuralara kadar falan da gelmiş. Zaten üç yüz, yüzde üç yüz on sekiz kazandın burada. Allah bin bereket versin diyeceksin. Bu kadar. Ha, bu kolay bir iş değil ama. Bunun için düzgün takip etmek gerekiyor. Bunun haricinde de kaldıraçlı bir şey alınmasını önermem. O yüzden bana sormayın. Kaldıraçlı alalım. Hayır, almayın. Yani Charlie Munger der ki, bir dermiş zamanında, e, akıllı bir adam üç şey yüzünden batabilir. Biri alkol, biri kadınlar, biri de kaldıraç. E, liquor, ladies and leverage. Ve e, Warren Buffett diyor ki o liquor ve ladies'i L harfiyle başladığı için söyledi. E, kadınlar ve e, alkolü. L harfiyle başladığı için söyledi. Yoksa onlardan da batmaz insan. Asıl insan e, kaldıraçtan batar. O yüzden kaldıraç tamah etmek demektir. Ne yaptığını bilmeyen adam kaldıraçtan uğraşmasın. Yani ben diyorum ki piyasa artık bitti. Bu piyasa öldü abi dediler. Ondan sonra da Fed geldi kurtarmaya başladı. O zaman al. Ondan sonra da ilk düzeltmeye gelinceye kadar da tut. Baktın düzeltme başladı. Bir hafta bekle. Belki yukarı gidecek tekrar. Ertesi, yani orada tamah etme artık. Bekle bir hafta. Baktın gene düşüyor. Tamam de. yüzde üç yüz cebine koy. Git ondan sonra istersen normal Q Q Q'da kal. Tekrar baktın tekrar yukarı gitmeye başlıyor. Tekrar T Q Q'ya geç. Ama biliyorsan bu işleri, bilmiyorsan hiç yapma. Bu kadar basit yani. Amerikan borsasında hisse seçimi denilen olay kolay bir iş değil. Bana bunlar da çok sorulduğu için bu yayının bir kısmında da ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi şu son durumda ben şu Equity R T'yi kullanarak şöyle bir çalışma yaptım size. Bakın burada analistlerin yüzde doksan veya yüzde yüz oranında beğenmiş olduğu hisseler arasında e, fiyat potansiyeli, yani Hedef fiyata göre potansiyeli en yüksek olanlara bakıyoruz. Hedef mesela şu Rocket Pharmaceuticals altı nokta otuz üç dolardan kapatmış. Hedef fiyat kırk iki. yüzde beş yüz altmış üçlük bir potansiyeli var gözüküyor. altı yüz yetmiş dört milyon dolarlık da bir şirket. Şimdi ne görüyorsunuz burada? En çok potansiyel olanlar biyoteknolojiler zaten. Bir de sermaye piyasaları yazıyor bak. Mesela Wolf. Bunlar sermaye piyasası değil. Bunlar da e, kripto para e, madencileri. Wolf falan öyle şeyler yani şimdi. Burada e, sermaye piyasası diye nitelendirilmiş ama işte Digital Asset Technology Company dediği işte e, Bitcoin Mining Facilities, New York ve Pennsylvania'da Bitcoin e, madenciliği yapan bir şirket bu. Neden buna çok e, ümit bağlamışlar? Çünkü bak buralardan gelmiş. Wolf e, sekiz virgül on ikiymiş. Şimdi iki virgül üçe düşmüş. Şöyle iki virgül üçe, sekiz virgül on ikiden iki virgül üçe düşmüş. Şimdi tekrar çıkar bu diyor. E, o tekrar çıkar dediği için de e, Wolf için TeraWulf buradaki potansiyel yüzde iki yüz seksen iki diyor. İşte Iron öyle. Diğer mesela biyoteknolojiler, işte ilaç üreticisi Cipher Mining. Mesela Cipher Mining de Bitcoin madencisi. Ee, o zaman yani ne oluyor? Bitcoin madencileriyle biyoteknolojicilerden oluşan bir şey veya ilaç şirketlerinden oluşan size en iyi şeyler bunlar diyen bir e, analist grubu var. Yani o zaman riski çok arttırıyorsunuz. Çünkü bu adam bu sekizden de iki buçuğa düşmüş. Yani bu tip şeyleri böyle okuyacaksın, şey yapacaksın. Ha ben tamam, bu benim kafama yattı. Tamam, ben bunu al, alayım. Olabilir yani, yapabilirsiniz ama çok zor işler bunlar. Yani bu şirketi ben çok beğendim. Alayım, ömür boyu yatırım yapayım işte. Bazı şirket, ama en iyi şirkette bile anormal işler olabilir. Mesela Tesla. Çok harika bir şirket değil mi? Yani yapay zekada var, otomotivde var, Elon Musk'ta var, o var, o her türlü şey var ama yatırımcısı aman çok çıktı, e, çok iyi, harikayım diyor. Sonra çok düşüyor. İşte yok shortluyorlar, bu Tesla ne biçim şey deniyor falan. Yani sizin için ekstradan bir e, bunların hepsi stres. İşte Tesla'ya bakalım. Şuralardan almışsan on beşten, şimdi olmuş sana Tesla iki yüz otuz beş. Allah bin bereket versin değil mi? Çok güzel. Ama ya şuralardan aldıysan iki bin yirmi ikide üç yüz elli altıdan, şimdi iki yüz otuz yedide. Ya işte ben buradan almıştım. Şöyle şuradan iki bin yirmi ikideydi. Ee, şu anda hala da yüzde otuz zarardayız abi falan. Böyle şeyler olması da var.
O yüzden ben diyorum ki kendinizi en rahat edebileceğiniz e, şekilde yatırım yapın. Amerikan borsasına yatırım yapacaksınız. Bir işte dollar cost averaging, o Q Q Q'lara ya da işte V O O'ya her ay düzenli bir para yatırın. Ya da elinize para geçtikçe yatırın, ondan sonra unutun. Ya da gene onlara para yatırın, takip edin beni. Uzun trendler bittiği zaman, bizim o hedefler falan geldiği zaman şimdi buradan inverse'e dönüyoruz deriz. Ya, ya inverse'e dönersiniz ya satarsınız, kenarda beklersiniz. Ondan sonra e, tekrardan alınır. O tekrardan alınırken yani artık dip oldu, büyük bir çöküş oldu Amerika'da, resesyon oldu. Yani borsada yüzde yirmilik oynamalar falan değil. Hakikaten yani resesyon oldu işte böyle. Fed de kurtarmaya geldi. Piyasada dipten dönüş yapmaya başladı. O zaman isterseniz T Q Q'ya geçersiniz. Bu kadar olay. E dediğim gibi bu işlere başlamak istiyorsanız aşağıda açıklamalarda linki var. Hemen koyuyorsunuz şeyi, e, linkten tıklıyorsunuz. Midas'ta hesabınızı açıyorsunuz. Ondan sonra para göndermesi de kolay, alması da kolay. Bir tıkla alınıyor. Sonra da oturup bekliyorsunuz. İşte bu kadar olay. Bugünlük de bu kadar.